Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Barbie Doktor seti açacağız.
Evet, bu Ela'nın ne hediyesi?
Doğum günü.
Evet.
Doğum günümde de size bir video çekeceğim. Yırtalım şöyle. Hadi. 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 İşte açtık. Hazır mısınız? Geliyor. Geliyor, geldi, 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 geldi. Bakın, üst kattan görebiliyorsunuz.
Hey!
Şurada, şurası da açılıyor. Şöyle kocaman bir ev oluyor. Kocaman bir hastane oluyor daha doğrusu. Hmm.
Hemen şöyle arkadaşlara gösterelim.
Ama şurada yapıştırmaları var. Şurada, evet, dediği gibi balon çıktı.
Evet. Aa, her şey de varmış içinde, değil mi?
Sedyesi bile var. Açılıp kalkabiliyor.
Oo,
Şöyle.
harika.
Sedyesinin ayakları var mı?
Vardır belki o takılacak şeyler poşetin içinde. Çünkü yüksekte görünüyordu sedye. Arkadaşlar bütün detaylar düşünülmüş bakın.
Şu.
Lavabosundan.
<laughs> Anne nasıl bir şeydir şu?
Evet, koltuk işte ambulans şoförünün koltuğu dönebiliyor yüksek ihtimal. Heh, bak. Evet.
İşte yüksek için.
Sen önce şu şeylerini göster. Koltuğunu da aç.
Şu ne? Şu ne?
İşte hepsi bir detay. Onlara bakacağız artık. Önce sen koltuğunu da bir indir bakalım.
Nasıl?
Bak. Koltuğu var.
Koltuk.
Evet.
Ve kapatalım şimdi koltuğu.
Şunlar ne Ela'cığım?
Anne değnek.
Bak. Oo, her şeyi var.
Anne değnek.
Evet.
Şu değnekler ne içinse? Yapıştırılmış mı ne?
Evet.
Böyle çıkmıyor içine de. Değil mi?
Hı hı.
Ama neden bunu çıkmıyor?
Bunun içinde bir sürü aletler var. Neler var? Şırıngası, bilgisayarı, ondan sonra ilk yardım çantası, telsizleri. Telsiz mi onlar? Ayna galiba. Evet, aynalar, ışık.
Arkadaş, arkadaşlar ben de şimdi şu yapıştırmalara bakmak istiyorum.
Evet, onda neler var?
Biraz
Çekmece vesaire bir sürü şey.
bakın şöyle.
Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Neyse işte hadi bakalım.
Şimdi Ela kurmaya başlasın.
Şimdi başlayalım.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Arkadaşlara bir bay bay de.
Hayır ya anne, videonun devamını da yapalım.
Tamam, yapalım.
Arkadaşlar biz şimdi bunları açana kadar size bir, bir sonraki kanalda yine bekliyoruz. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Oo, anne kanat bile var.
Çok güzelmiş.
Anne bak şurada.
O neymiş? Oo, röntgen.
Şöyle.
Röntgen, evet.
Şuradan da harfleri çıkartıyorsun.
Oo, her şey var. Gerçekten harika. Hadi bakalım.
Hani iyi ki bunu almışız.
Evet. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.